Kızılcık Şerbeti dizisinin 99. bölümü 2 Mayıs 2025 Cuma akşamı Show ekranlarında yayınlandı. Bu bölümde karakterler arasındaki ilişkilerde önemli gelişmeler yaşandı. İşte öne çıkan başlıklar. Nursema'nın şaşırtan kararı. Nişan sırasında İlhami yerine Firaz'ın adını söyledi. Şok edici o anda herkes dona kaldı. Abdullah ve Işıl krizi. Kıvılcım Abdullah ile Işıl'ı yakaladı. Bu ilişkiye son vermesini istedi ama Işıl vazgeçmedi. Nilay'ın sağlığı büyük bir merak konusu. Nilay hala hastanede. Sağlık durumu gizemini koruyor. Kızılcık Şerbeti 99. bölüm izleyicileri her zamanki gibi ekrana kilitledi. Sizce Nursema doğru mu yaptı? Yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve içerikleri beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Kızılcık Şerbeti 100. bölümde görüşmek üzere. 100. bölüm fragmanı yine kanalımızda olacak.